Gecenin içinde oturmuş, bana bakan o iki yeşil gözden hangisinin daha güzel olduğunu içimdeki sana aşık çocukla tartışıyorum. İkimiz de kararsız kaldık. Birini seçmek diğerine haksızlık değil mi? Sen en güzel haline karşımıza otururken hangisini seçebiliriz ki? Uzaktan bakmalara doyamadım. Yakınımdayken zaman elimden kaçıp götüren sevdiğim. Sana sevdiğimi söylerken aslında tüm hayatımı senin önünde sermiştim. Kavuşamadık belki. Bir daha asla aynı sokakta buluşamayacağız da. Doğru zamanda doğru yerde değildim belki de. Belki de kalbinin kapısının tek açık olduğu zamanı tutturamadım da. Hatayı bir başkasında aramadım. Sen hayatıma giren tek kadınım.